Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bugün yine bir başka kıssadan hissede sizlerle beraberiz. Odunculukla hayatını kazanan bir adam vardı. Allah'a karşı kulluk vazifesini yapar, kimsenin ekşisine tatlısına karışmazdı. Bu zahit kişinin bulunduğu köyün yakınında bir köy daha vardı. Onlar da dağda kutsal diye kabul ettikleri bir ağaca taparlar, ondan medet umarlardı. Oduncu bir gün, şunların Allah diye taptıkları ağacı kesip odun edeyim, hem pazarda satarak ekmek parası kazanırım, hem de bir kavmi Allah'a isyandan kurtarmış olurum diye düşünerek Allah rızası için ağacı kesmeye karar verdi. Dağa doğru giderken karşısına acayip suratlı pis bir adam çıkarak nereye gittiğini sordu. Oduncu, halkın ilah diye taparak Allah'a isyan ettikleri ağacı kesmeye gidiyorum dedi. Adam oduncuya, ben şeytanım, o ağacı kesmene müsaade etmiyorum deyince zahit oduncu şeytana çok kızmıştı. Öldürmek için hücum ederek yere yatırdı ve üzerine oturup hançerini boğazına dayadı. Şeytan adama dedi ki, ey zahit, sen beni öldüremezsin. Allah bana kıyamete kadar müsaade etmiştir. Fakat gel o ağacı kesme, seninle anlaşalım. Ben sana her gün bir altın vereyim, sen de ağacı kesmekten vazgeç. Hem insanlar ağaca tapıyormuş, günah işliyormuş, senin neyine gerek, altınını al ve işine bak, dedi. Adam şeytanı bırakmıştı. Şeytan adama akşam yatıp sabahleyin yastığının altına bakmasını söyledi ve anlaşarak ayrıldılar. Adam ağacı kesmekten vazgeçip evine dönmüştü. Akşam yatıp sabahleyin yastığının altına baktığında altını gördü. Memnun olmuştu. İkinci gün oldu. Fakat bu sefer şeytan altını koymamıştı. Adam kızıp baltasını aldığı gibi dağa ağacı kesmeye gitti. Fakat yolda yine şeytanla karşılaştı. Adam şeytana iyice kızmıştı. Seni sahtekar seni, beni kandırdın değil mi? Diyerek üzerine hücum etti. Fakat evvelkinin tam tersine bu sefer şeytan adamı tuttuğu gibi altına aldı. Adam şaşırmıştı. Bu nasıl hal der gibi şeytanın yüzüne bakıyordu. Şeytan, hayret ettin değil mi? Niçin bana yenildiğinin sebebini söyleyeyim mi? Dün sen Allah rızası için ağacı kesmeye gidiyordun. Seni değil ben, dünyadaki bütün şeytanlar bir araya gelsek yine yenemezdik. Lakin şimdi Allah rızası için değil de sana altını vermediğim için kızdığından gidiyorsun. İşte o yüzden bana mağlup oldun. Sana ve ağacı kesmene müsaade etmeyeceğim dedi. Bu kıssa bana şu muhteşem sözü hatırlatmıştır. İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve imanın kuvvetine göre hadisatın tazyikatından kurtulabilir. Bu söz, Sözler 23. söz 1. mebhasta geçmektedir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, Yüce Allah'a emanet olunuz.